Merhaba dostlar. Mehmet Yılmaz kanalının yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bağımsız oyun furyasının gelişmesinde öncülük etmiş olan ve kendi tarzına ve kendi atmosferine has bir oyun olan Limbo'yu konuşacağız. Limbo kendine has oynanışı, size bıraktırdığı hisler ve daha nice nice etkilerle gerçekten başınızı döndürecek bir oyun. Bağımsız oyun furyasının bugünkü noktaya gelmesine ve gelişmesine öncülük etmiş bir oyun aynı zamanda. Limbo'yu belki de çoğunuz biliyorsunuzdur. Limbo'da hikaye anlatımı ve benzeri bir durum yok. Hikaye hiçbir şekilde anlatılmıyor. Siz o hikayeyi yaşayıp o hikayeyi görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Şimdi biz de size bu Limbo neymiş, bu çocuk neden burada, Limbo aslında neresi ve oyun nasıl bir oyun, bununla alakalı incelemede bulunduğumuz videoyu takdim edeceğiz. Limbo gerçekten karanlık, bir o kadar aksiyonlu ve bir o kadar kendini beğendirebilecek. Ben de sizin beğeneceğinizi düşünüyorum. Grafiklerle işi olmayan, grafiklerle işi olsa bile sorun yok. Grafiklerle işi olan insanlara bile sevdirebilecek bir oyun kendini. O yüzden hiç fazla zaman kaybetmeyelim. Dediğim gibi bu cevaplanmamış olan soruları cevapladığımız video hazırsanız başlasın. Limbo incelemesi karşınızda. Kız kardeşinin akıbetinden habersiz bir çocuk yaşam ve ölüm arasındaki aleme girer. Öncelikle şunu peşin olarak söylemeliyim ki bugün bu videoda bulacağınız şey bir oyun incelemesinden çok bir sanat eserinin analizi tadında olacak. Zira Hitman serisinin eski konsept tasarımcısı Arnt Jensen'in başında bulunduğu Danimarkalı Playdead firmasının ilk olarak çıktığı zamanlarda Xbox Live Arcade için çıkardığı ve daha sonra da PlayStation Network ve Steam üzerinden yayınladığı Limbo, ilk bakışta benzerlerini daha önce oynadığımız iki boyutlu bir platform bulmaca oyunu gibi görünse de özünde bundan çok daha fazlası. Gerçek bir sanat oyunu. Bu aynı anda hem karanlık, rahatsız edici ve fazlasıyla kasvetli hem de esrarengiz bir biçimde melankolik ve güzel olmayı başarabilen, kısa süresine rağmen etkisini yıllarca üzerinizden atamayacağınız dev bir başyapıt. Limbo, Doktor Caligari'nin Muayenesi ve Nosferatu gibi filmlerle 1920'li yıllara damga vurmuş Fritz Lang, Otto Preminger, Alfred Hitchcock ve Tim Burton gibi yönetmenlerin yapıtlarıyla örneklerini modern sinemaya taşımış Alman dışavurumculuğunun oyun dünyasındaki emsalsiz temsilcisi kesinlikle. Bu muhteşem yapımın derinlerine inmeden önce Tam anlamıyla olmasa da Yunan mitolojisi ve İslam dininde de berzah olarak karşılığı bulunan limbo inancını kısacık da olsa özetlememiz gerektiğini düşünüyorum. Herhangi bir Hristiyanlık kilisesinin resmi öğretisi olmasa da Roma Katolik Kilisesi teologları limboyu İsa'dan önce doğanların ve vaftiz edilmeden ölenlerin gittiği yaşam ve ölüm arasındaki alem olarak tanımlar. Ruh burada hem orijinal günahının hem de yaşarken işlediği günahların cezasını çeker ve cennetin kapılarını aralayabilmek için İsa'nın inayetini bekler. İlahi Komedya'yı okuyanlar Dante'nin ilk bölümün sonlarında, yanılmıyorsam 4. kanto, Limbo'yu ziyaret ettiği ve burayı ormanlar, çayırlar ve derelerle tasvir ettiğini hatırlayacaklardır. Aristo, Sokrates, İbn Rüşd, İbn Sina ve Selahaddin Eyyubi gibi büyük isimlerle karşılaştığını da. Birebir karşılığı olmasa da İslam dininde Limbo'nun karşılığını berzah, diğer bir deyişle kabir hayatı inancında bulabiliriz. İslam inancına göre ölenlerin ruhları kıyamete kadar berzah aleminin misafiri olurlar. İnsan hayatında günahkar olan ruhlar için bu zor bir misafirlikken iyi ruhlar kendilerine ferah bir dinlenme mekanı bulurlar berzahta. Playdead'in Limbo'su ise kendisine çok daha seküler bir dünya çiziyor elbette. Ancak kelime anlamının özünden de tam anlamıyla kopmuyor. Limbo ile ıssız bir ormanın orta yerinde yalnız başına uyanan küçük bir erkek çocuğunun gölgelerle, silüetlerle, gri tonlarının hakim olduğu kasvetli arka planlar, manzaralarla ve ölümcül tuzaklarla dolu siyah beyaz, monokrom serüvenine konuk oluyoruz. Ne çocuğun ismini biliyoruz, ne de oraya nasıl geldiğini. Oyunu satın alırken dikkat etmediysek ya da pek araştırmacı bir kişilik değilsek bu parlak gözlü ufaklığın kız kardeşini aradığını öğrenmemiz pek de mümkün olmuyor. Gerçek veya metafizik, rüya ya da kabus veya kocaman bir metaforlar okyanusu. Playdead bizi son derece ketum bir tavırla bu ürkütücü gri dünyanın orta yerinde daha ne olduğunu anlamadan tek başımıza bırakıveriyor. Minik dostumuzun hikayesi tıpkı Dante'ninki gibi ormanlık bir alanda başlıyor ve tıpkı Dante gibi o da bu garip yere pek isteyerek gelmedi. Lakin Dante'nin tasvirlerinin aksine Playdead'in Limbo'su hiç de sakin ve barışçıl bir yer değil. Limbo'nun tuhaf monokrom dünyası pek çok yönden bir kabusu andırıyor aslında bakarsanız. Açılış sahnesinde isimsiz ufaklığımızın parlayan minicik gözleri ve bir silüet şeklindeki vücuduyla bu gizemli ormanın ortasında kendine gelişine tanık oluyoruz. Bir rüya, bir kabus ya da ölümle yaşam arasındaki alem. Bu dünya her neyse kasvetli bir karanlık ve neredeyse sessizliğe yakın bir atmosferle tıka basa dolu. Kendimizi mutlak ve büyüleyici bir boşluğun içinde buluyoruz. Açılış sahnesini takip eden ilk birkaç dakika olabildiğince sessiz ve durağan geçiyor. Hatta neredeyse kayda değer hiçbir şeyle karşılaşmıyoruz. Bu garip dünyanın iç karartıcı güzellikteki arka planları, Alman dışavurumculuğunun öğelerinden biri olan ışık ve gölgelerin abartılı kullanımı ve ekranda gözümüze çarpan hemen her şeyi bir film noir şaheserine dönüştüren film graini efekti dışında. Lakin belirsizliğe olan yolculuğumuzda ilerleyip ve bu tamamen yabancı dünyayı keşfetmeye başladıkça etrafımızı rahatsız edici bir yalnızlık hissi sarmaya başlıyor.
Ve kısa süre içerisinde burasının terk edilmiş, yıkık dökük, boş bir araziden fazlası olduğunu anlıyoruz. Bu, merhametten ve acıma duygusundan tamamen uzak bir dünya ve aslında bu dünyada kesinlikle tam anlamıyla yalnız değiliz. Ölüm bizim daimi yol arkadaşımız. Doğrusunu söylemek gerekirse Limbo, sıra dışı estetiğine rağmen kağıt üzerinde geleneksel bir iki boyutlu platform bulmaca oyunundan pek farklı bir oynanış sunmuyor. Sağa veya sola doğru hareket ederek birçoğu akıl, refleks ve zamanlama gerektiren çevresel engelleri ve bulmacaları aşmaya çalışıyoruz genel itibariyle. Bütün bunları gerçekleştirmek içinse gayet basit bir şekilde 3 basit kontrol mekaniğine sahibiz. Hareket edebiliyor, zıplayabiliyor ve halat, kontrol kolu ve kutu gibi çevredeki birçok objeyle etkileşime girebiliyoruz. Bu noktada oyunun gerçekten başarılı fiziklere sahip olduğunu da söylemeliyim. Buradan Half-Life'a da selam olsun. Lakin bütün bunların daha önce de pek çok oyunda karşınıza çıkan şeyler olduğu su götürmez. Limbo'yu diğerlerinden ayıran şey yarattığı tuhaf, karanlık, kasvetli ve acımasız oyun dünyasını bu geleneksel oynanış mekanikleriyle aynı potada kusursuz bir biçimde eritiyor olması kesinlikle. Her şeyden önce Limbo, geleneksel iki boyutlu platform oyunu tasarım öğelerini kullanmaktan çekinmiyor. Oyun boyunca karşımıza çıkan hemen her düşman, engel veya bulmaca bir şekilde gitmemiz gereken noktayla tam aramızda duruyor ve birçok platform oyunundan alışık olduğumuz üzere bu durumların üstesinden gelmek için hoplayıp zıplıyor ve çevredeki objeleri ve platformları kullanarak kendimize bir yol bulmaya çalışıyoruz. Bu fevkalade tanıdık bir formül anlayacağınız. Daha önce herhangi bir platform bulmaca oyunuyla haşır neşir olduysak neyle karşı karşıya olduğumuzu az çok biliyoruz. Ya da en azından öyle olduğunu düşünmemiz isteniyor bizden. Zira Limbo tanıdık kelimesiyle ilgili tüm beklentilerimizi bize karşı ölümcül bir silah olarak kullanmaktan geri kalmıyor. Mesela diğer birçok oyunda yalnızca bir platformu hareket ettirmeye yarayan düğmelerden veya bir geçidi açan kollardan Limbo'da bolca karşımıza çıkıyor. Ancak sadece o kolu çekebiliyor olduğumuz için çekmek veya o düğme savunmasız bir şekilde basılmayı beklediği için basmak Limbo'nun tekinsiz dünyasında pek de hoş olmayan bir takım sürpriz sahnelerle tanıştırıyor bizleri. Kısacası Limbo'da hiçbir şey göründüğü gibi değil ve karşımıza çıkan hemen her şey bize ani ve beklenmedik bir ölüm tattırmak için can atıyor. Kazıklar, giyotinler, su birikintileri, kuyular, hareket eden platformlar, kontrol kolları, elektrik yüklü zeminler ve çeşit çeşit tuzaklar. Karşımıza çıkan hemen her şey, atacağımız her bir adımı bir sonrakini düşünerek atmamız konusunda bizi fazlasıyla ikna ediyor. Ancak buna ne kadar uyarsak uyalım, Limbo bize yeni sürprizler hazırlamaya devam ediyor ve eninde sonunda rahatsız edici ölüm sahneleriyle baş başa kalıyoruz.
Hem de çeşit çeşit. Limbo'nun asıl güzelliği ise işte tam bu noktada filizleniyor. Henüz ilk dakikalarda aniden yakalandığımız tuzaktan oyunun benim muhteşem bulduğum ancak muhtemelen bazı oyun severlerin yeterince Hollywood bulmayıp beğeneceği, son sahnesine kadar benzerini ancak Silent Hill 2 gibi bir oyunda hissedebileceğimiz iç gıcıklayıcı bir korku, tedirginlik ve paranoya hissi çörekleniyor üzerimize. Pek çok oyun sever için 8-10 yaşlarında bir çocuğun yuvarlanan dev bir kayanın altında kalması, kazıklara saplanması, bir örümcek tarafından parçalanması veya bir giyotinle kafasının vücudundan ayrılması fazlasıyla rahatsız edici bir durum olabilir. Açıkçası Limbo bu konuda fazlasıyla dürüst, gerçekçi ve cömert davranıyor. Bu noktada Playdead'in gerçekçi görüntüler kullanmak yerine her şeyi gölgelerin içinde bıraktığı siyah beyaz, monokronik, artistik bir tasarım tercih etmiş olmasının vahşet dozunu seyrelttiği düşünülebilir. Bu kısmen doğru bir yaklaşım aslında. Ne var ki kopan vücut parçalarını ve etrafa saçılan kanı bir silüet halinde gölgelerin içinde görmek şaşırtıcı derecede başarılı ses efektleriyle de birleşince tahmin edebileceğimizden çok daha derin ve rahatsız edici bir etki yaratabiliyor üzerimizde. Buna bir çeşit psikolojik şiddet de diyebiliriz pekala. Ve açıkça söylemek gerekirse bu şiddet dolu sahneler pek çok açıdan bir kamyon dolusu yeni nesil aksiyon oyununda gördüklerimizden çok çok daha inandırıcı ve dramatik. Karşımıza çıkan engelleri aşmaktaki başarısızlıklarımız her ne kadar sonunda bizleri rahatsız edici bir takım sahnelerle baş başa bırakıyor olsa da bu tip durumlar oynanış açısından sinir bozucu zaman kayıpları yaşamamıza neden olmuyor. Evet, Limbo'da attığımız her adımın ardında koltuktan fırlamamıza neden olabilecek ani bir ölüm bekliyor olabilir bizleri. Lakin bu acımasız olduğu kadar merhametli de bir oyun. Zira karşımıza çıkan hemen her engel veya bulmaca aslında oyunun ayrı bir bölümünü temsil ediyor. Yani öldüğümüz zamanlarda aynı noktaya tekrar gelebilmek için daha önce geçtiğimiz yerlerden defalarca geçmemiz gerekmiyor. Daha önce de belirttiğim gibi Limbo'da ölüm dahili yol arkadaşımız olsa da kesinlikle diğer birçok hardcore platform oyunundaki gibi sinir bozucu bir hal almıyor. Aynı güzel sözleri bulmaca tasarımları için de söyleyebilirim rahatlıkla. İlk başlarda karşımıza çıkan basit bulmacalardan oyunda ilerledikçe karşılaştığımız daha komplike ve çok katmanlı bulmacalara kadar hemen her şey tek kelimeyle zekice tasarlanmış. Özellikle oyunun sonlarına doğru yalnızca hızlı refleksler ve doğru zamanlamanın yeterli olmadığı Griffith bulmacalarının üstesinden gelmeye başladıkça yaşadığımız derin tatmin hissini basit birkaç kelimeyle anlatmak çok ama çok zor. Yine de nadir de olsa bazı bulmacaların birazcık şans, özellikle fizik bulmacalarının ve fazlasıyla tahmin yürütme yeteneği gerektirdiğini söylemem gerek. Ancak bunlar da deneme yanılma yöntemiyle çözümünü bulabileceğimiz türden engellerden ibaret ve oyunun checkpoint sistemi konusunda oldukça merhametli olduğunu da hatırlayınca sinir bozucu olmaktan kesinlikle çok uzak. Zaten en karmaşık bulmacaları çözmek için bile ihtiyacımız olan her şey gözlerimizin önünde duruyor Ve en zorlayıcı bulmacalar bile kesinlikle ucuz değil. Bütün bunların yanı sıra oyunun karanlık bir mizahi öze sahip olduğunu da şüphe götürmez. Birçok sahnede öylesine vahşi ve gaddar şiddet öğeleriyle karşılaşıyoruz ki bunların bir kısmı tiksindirici derecede komik olabiliyor kimi zaman ve bu sahneler tekrarlanmaya başladıkça sinirlenmek yerine garip bir şekilde kahkahalara boğulabiliyoruz. Oyun boyunca peşimizi bırakmayan tedirginlik hissini düşününce bu gerçekten şaşırtıcı bir durum ve açıkçası Limbo'yu çok daha özel bir oyun yapıyor. Eleştirim boyunca çeşitli yerlerde farklı açılardan değinmiş olsam da oyunun görsel tasarımını ayrı bir bölümde onurlandırmak gerektiğini düşünüyorum. Bugüne kadar film noir etkileri taşıyan birçok oyun oynamış olmamıza rağmen estetik ve görsel anlatım öğeleri açısından Alman ekspresyonizminden bu denli etkili bir şekilde beslenen başka bir oyunla karşılaşmış mıydık hatırlamıyorum açıkçası. Karşılaşmış olsak bile Limbo'nun bana bunu unutturduğu kesin. Limbo'nun siyah ve beyaz arasındaki zengin monokrom dünyası ile sade ve çarpıcı estetiği gerçekten de daha önce gördüğümüz herhangi bir oyuna benzemiyor. Beyaz perdede genellikle yalnızlık, keder ve güvensizlik gibi hisleri yoğunlaştırmak için kullanılan yüksek kontrastlı siyah beyaz görseller, derin gölgeler ve soyut manzaralar Limbo'da aynı amaca hizmet ediyor. Hem de fazlasıyla. Playdead bu harikulade formülü fazla yoğun olmayan bir derinlik hissi, yumuşak bir odaklanma efekti, ekranın köşelerini karartan çerçeve efekti, film greni ve yayılan ışıklandırma filtresi gibi artistik fırça darbeleriyle güçlendirip bu gizemli yolculuğu sürreal kimliğini ürkütücü ve tekinsiz bir atmosferle buluşturmayı başarmış kesinlikle. Videodaki görüntüler bu konuda yeterli bir fikir veriyor olabilir. Ancak ışığın ekrandaki karanlıkla yaptığı dansa canlı bir şekilde oynayarak tanık olmadan söylemek istediklerimi tam olarak anlamanız çok zor. Oyunun ses tasarımının da bu güçlü atmosferin yaratılmasında büyük bir payı var. Gerek ses efektleri, gerekse müzik yerine kullanılan ve sahneye göre yoğunlaşıp seyreden kakofonik sesler, hatta zaman zaman etrafı saran ölüm sessizliği bile. Bütün bu eşsiz kurgu, oyunun silüetler içindeki kasvetli, ürkütücü, melankolik ve basit görselleriyle öylesine güçlü ve derin bir birliktelik yaratıyor ki hayal gücümüzün son zerresine kadar ortaya çıktığına şahit oluyoruz. Çok uzaklarda esmekte olan bir rüzgarın sesinin içinizi üşüttüğünü pek az oyunda hissedebilirsiniz. İşte Limbo onlardan biri. Sözün özü Limbo, dev yapımların üstün teknoloji ve gözleri yuvalarından fırlatan görsel deneyimler sunduğu günümüz dünyasındaki bütün trendleri reddeden ve bizlere azın aslında daha fazla, küçüğün aslında daha büyük olduğunu ispatlayan ilham verici bir deneyim sunuyor. Bu birçok açıdan rüya gibi bir şey aslında. Başladığımızda neler olduğuyla ilgili en ufak bir fikrimiz yok. Neden buradayız? Buraya nasıl geldik? Sonra bir anda uyanıyoruz sanki. Garip bir şekilde sürükleyici ve ilgi çekici bir rüyanın nasıl sonuçlandığını göremeden. Tekrar uyumak istiyoruz ama uyusak da kaldığı yerden devam etmiyor ve aynı rüyayı göremiyoruz. Sonundaysa bütün o unutulmaz sahneler, rüyadan çıkardığımız düşündürücü kişisel yorumlar ve bütün bunları tekrar yaşayabilme arzusuyla baş başa buluyoruz kendimizi. Yüzümüzde tuhaf bir tebessümle.
Gölgelerin içindeki parlak gözlü ufaklığın belirsizliğe uzanan bu kederli ve bir o kadar da güzel sürreal yolculuğu ortalama 3,5-4 saatte bitirilebilecek kadar kısa olsa da bizlere yıllarca unutamayacağımız bir deneyim kazandırıyor. Evet, Limbo oyunu böyleydi arkadaşlar. Ben daha önceden oynadığım ama şimdi eleştirisini ve incelemesini yapmak istediğim bu güzel oyunu size de tavsiye ediyorum. Her zaman söylediğimiz ve umarım her zaman söyleyebileceğimiz gibi oyun oynayın ve hayattan zevk alın. Video bitti. Bye bye.